Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün psikolog Mahmut Bilal Kaya'ya konuk oluyoruz. Mahmut Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Buse Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkürler. Mahmut Bey, ilk olarak sizleri tanıyalım.
Ben Uludağ Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Daha sonrasında Marmara Üniversitesi'nde Çalışma ve Yönetim Psikolojisi üzerine yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra durmadım. Gelişim Üniversitesi'nde Klinik Psikoloji üzerine yüksek lisansımı tamamladım ve hala da devam ediyorum.
Evet.
Ee, bir sürü terapi eğitimim var. Masters'ın kendilik bozukluğu eğitimi aldım. Ondan sonrasında duygu odaklı çift terapisi eğitimi aldım ve en iyi olduğumu düşündüğüm alanda hipnoterapi.
Hı hı.
Ve hipnoterapiyle de şu aralar sigara bağımlılığına çözüm bulmaya çalışıyorum.
Hı hı. Peki bu aralar daha çok hangi konu üzerinde çalışıyorsunuz?
Sigara üzerine çalışıyorum. beş günde hücum tedavisiyle sigaraya çözüm buluyorum. Evet, gerçekten beş günde sigaraya çözüm bulabiliyorum. İlk gün işte bilişsel şemalarını yıkıyorum. Bilişsel şemalar şöyle.
Hı hı.
İşte kişi diyor ki ben sigarayı seviyorum. Ben işte e, kokusuna hayranım. Peki diyorum bu kokuyu çocuğuna sıksak ne hissedersin? Hoşlanmıyor tabii.
E tabii ki.
İşte böyle böyle bütün bilişsel şemalarını ilk günde yıkıyorum. Daha sonrasında işte salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri aynı saate koyuyorum terapi saatlerini. Hipnoza alıyorum ve hipnozda egosunu takviye yapıyorum, ego güçlendiriyorum, çöp imha yapıyorum ve sigara telkinleri kullanıyorum.
Hı hı.
Bu tedavinin en güzel kısmı şu. Hipnozun üç tane aşaması var.
Evet.
Laterji, katalepsi ve somnambul. Laterji halinde, yani böyle yarı uyumakla uyumamak arasındaki halinde işe yarayabiliyor bu sigara telkini. Ve insanlar beş gün sonrasında bana şunu söylüyor. Sen bize ne yaptın?
İnanamıyorlar tabii ki doğal olarak yani.
Evet, onların suratındaki mutluluğu görmeniz gerekiyor. Harika bir şey. İşte ben e, bireyselde başarıyı yakalayınca dedim ki niye bunu kitlelere yaymayayım?
Evet.
Bir proje geliştirdim. Düşünün, insanlar sigarayı bırakmak isteyen insanlar gelecek tiyatro sahnesine. Bilimle sanatı iç içe birleştirdim. Tiyatro sahnesine gelecekler ve burada işte hem gülecekler, eğlenecekler ve oyun bittikten sonra da sigara içmeyecekler. Bu imkansız değil. Ben elin karın yöntemini aldım. Süper ego, ego ve id olarak kuklalarla insanların bilişsel şemalarını yıkıyorum ilk önce.
Hı hı.
Daha sonrasında işte içerisinde hipnotik telkinler, eşik altı müziklerle kimse anlamıyor. Sadece seyrediyor, oyuna odaklanıyorlar ve Oyunun sonunda sigara bağımlılıkları en aza iniyor. Ben şunu söylüyorum, oyunu izleyenlerin yüzde yirmisi sigarayı bırakacak. Ama benim tek ihtiyacım olan insanların bu projeyi duyması, bu projeye işte yardımcı olması ve ne kadar fazla insana ulaşabilirsem o kadar oranda sigaraya çare bulabilirim. Sigaranın zararlarını en aza indirebilirim.
Evet, bu keyifli sohbet için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, psikolog Mahmut Bilal Kaya bu haftaki özel konuğumuzdu. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.